Çağımız çok önemli bir konuda büyük bir gelişim gösteriyor. iki bin on dokuz yılından itibaren Türkiye'deki diplomalarımız yurt dışında geçerli değil. O yüzden öğrencinin ya A P ya I B alıyor olması lazım. O yüzden I B yapan okulların ve A P yapan okulların sayısı arttı. O yüzden bunların çok doğru seçilmesi lazım okul seçimlerinin ve aynı zamanda da hangi bölüme gidilecekse ona uygun olarak I B veya ona uygun olarak A P yapılıyor olması lazım. Aramızda yüksek lisans ya da doktora yapmak isteyenler varsa onlar da ielts ya da TOEFL alacaklar, G R E ya da GMAT'le beraber gidiyor olacaklar. Kısacası akademik bir değerlendirme yapılması lazım ki buna göre öğrencinin not ortalaması ile beraber seçim yapıyor ve ona göre alması gereken sınavları bakıyor olmamız lazım. Aynı zamanda özgeçmiş de oluşturuyor olmamız lazım. Referans mektuplarını düşünüyor olmamız lazım. Referans mektupları üniversitelere girmedeki en önemli ajandadır. Yazılacak olan niyet mektupları. Bana geçen gün ailenin teki diyor ki, ay canım ne var ki alt tarafı İngilizcesi sofistike, yani İngilizcesi olan birisi bunu yazabilir. Hayır. Bu da gelmeye gerek yok. Grammarly diye bahsedilen bir kısım var. Size gramerinizi düzeltebilir. Ama niyet mektubu bu demek değil. Niyet mektubu çok farklı bir konu. O yüzden inanılmaz derecede yaptıklarınızı, yapacaklarınızı, o üniversite okuduktan sonra neler olacağını anlatabilmek ve yazabilmek çok iddialı ve çok önemli. Aynı oranda başvuruların takipleri de çok kıymetli. Ee, çok güçlü bir özgeçmiş olmanız lazım. Okula meç-, yani uyuyor olmanız lazım, örtüşüyor olmanız lazım ki ona göre sizin yapacağınız stajlar ona göre bakılıp değerlendiriyor olsun. Araştırma projeleri önemli. Alacağınız e, eğitimler, Coursera E D X gibi kredili sertifika programları ve yaz, yaz programları çok kıymetli. O yüzden bugün en çok e, tercih edilen konulardan biri E D X gibi, Coursera gibi programlara aşırı derecede önem veriliyor ve bu noktada öğrencilere inanılmaz derecede önemli yönlendirme yapılıyor. O yüzden gençlerin bu noktada çok ciddi bir altyapı oluşturuyor olması ve ona göre de hareket ediyor olmaları gerekiyor. O yüzden yapılacak inanılmaz işler var. Yaz tatilinde inanılmaz derecede yan gelip yatmamak lazım. Çok ciddi, kaliteli bir şekilde çalışarak yol alıyor olmamız gerekiyor. Artık sevgili arkadaşlar skill setlere bakılıyor. Yani sizin becerilerinize bakılıyor. O yüzden sizin computer science'da ya da engineering gibi ya da data science gibi ya da humanities gibi alanlardaki yetkinlikleriniz çok önemli bir noktada. Bizler YouTube'u çok iyi kullanıyoruz. YouTube sadece bizim gösterdiğimiz programlar değil. Aynı zamanda e, benim üç yüz tane, dört yüz tane YouTube'da seyredeceğiniz video varsa bunun yanında beş binden fazla YouTube filmim var. Bunları öğrencilerin özel durumlarına göre aktarıp öğretimini sağlayabiliyoruz. Öğrencilerin sosyal inovasyon, sosyal sorumluluk, sosyal projelerde de çok iyi işler yapıyor olmaları lazım.
Bu anlamda sosyal projeleri iyi bir şekilde geliştirip onlara göre yönlendirmek gerekiyor. Üniversiteler Amerika'daki, İngiltere'deki, bütün dünyadaki ana konulardan biri sosyal sorumluluk projeleri içinde yer almanızı bekliyorlar. Biz bu yüzden Mentor Loops ve araştırma projeleri için hackathonlar düzenliyoruz ki gerçekten öğrencilerin dünyada Stanford'ın, Harvard'ın ne istediğine bakarak değerlendirmek için. Tabii ki beceriler çok önemli. Biraz önce söylediğim gibi çok önemli bir noktadayız. Artık çok önemli bir e, fırtınayla karşı karşıya kalacağız ve bu fırtınada çok insan işsiz kalacak. O yüzden öğrencilerin önümüzdeki beş yıl içinde önemli becerilerini geliştiriyor olmamız lazım. Bakın iki bin yirmi beş yılına kadar on tane beceri öngörülüyor. Problem çözme, kendini yönetme, diğer insanlarla beraber çalışma, teknolojik kullanımı ve teknolojiyi geliştirme gibi alanlar. Öğrencinin yaratıcılığı, kritik düşünce becerileri, e, okuma yazma, özellikle medya okuryazarlığı, üretkenlik gibi alanlar, e, yaratıcı düşünme becerileri, bilimsel çalışma yapabilme becerileri, kendi kendine ders çalışabilme özellikleri önemli konulardan biri. Bir o kadar da extracurricular aktivite olarak spor, sanat, müzik, performans sanatları, tiyatro, dans, film yapan öğrencilerin çok özel burslar aldığını görebiliyoruz. O yüzden sizlerin bunların hangileri sizde varsa bunları çıkartmak ve değerlendirmek ve bununla beraber de çok önemli olan e, liderlik projelerine önem veriyor olmanız lazım. Kısacası unutmamak lazım ki beceriler çok ön plana çıkacak. Önümüzdeki dönemde becerisi olanlar artık bütün her şeyi alıyor olacak ve işsizlik bu nedenden dolayı artıyor olacak. Bu nedenden dolayı bizim tedbirli davranmamız ve öğrencilerimizin stratejik yetenek yönetimini yapıp ihtiyaçlarını görüp yönlendiriyor olmamız gerekiyor. Ne zaman başlamalıyım? dokuzuncu sınıfta başlamalısınız. onuncu sınıfın başında mutlaka başlamalısınız. onuncu sınıfın sonu ve on birinci sınıfsanız artık geç kalıyorsunuz. on iki çok çok geç. Üniversite için de geçerli. birinci sınıfta başlamalısınız. İkinci sınıfın başında mutlaka başlamalısınız. İkinci sınıfın sonu ya da üçüncü sınıfsanız artık geç kalıyorsunuz. dört çok çok geç. O yüzden bir yıl mecburen mezuna kalınıyor olabiliyor ya da beklenebiliyor. Master doktora için ise hemen başlamak en doğru konulardan biri.